Selamlar. Bugün ilk olarak Herobrine hikayesine, sonra da Herobrine'in seed'ine gireceğiz. İyi seyirciler sunar. Hadi ilk olarak hikayeye başlayalım. Herobrine ilk olarak Haziran 2012'de çıkıldığı biliniyor. Herobrine'in ilk olarak oyunda gözüktüğü görselini gösteriyorum. Evet, Herobrine ilk olarak bu hale gözüktü. Steve ama gözü beyaz bir Steve olarak çıktı. Hemen şu köşede gördüğünüz gibi bir canlıydı. Şimdi Herobrine'in dünyasına girip, yani bizim takipçimizin bize yolladığı sunucuya girip onunla karşılaşacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, az önce anlattığım hikayeyi inşallah anlamışsınızdır Herobrine'i bilmeyenler. Şimdi Bedrock sürümünde çıkan Herobrine'in seed'ine girdik. Yani bu benim bir tane takipçimin yolladığı bir harita sunucu tarzından bir şey. Şimdi ben hemen ben şimdi hemen ekranı düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar, orada gördüğünüz gibi orada sadece şu an Kaan'la biz varız.
Like atmayı unutmayın bir de. Evet. Bir de like atmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar. Öyle.
Öyle yapmış takipçimiz. Şimdi başlayalım.
Ben senin oyun kırmaya başlıyorum ama. Sen
Evet Kaan, sen sesi kapatsana, oyun sesini kapat.
yapma. Abi koyun.
Bu arada bu videonun devamı için videomuza 20 like, ay 20 like diyorum, 50 like ve üzeri bir şey bekliyoruz.
Abi koyun ve inek buldum ben.
Tamam.
Ben öldürüyorum.
50 like ve üzeri bir like gelirse bu tarz içeriklerin daha fazla devamını çekeceğiz. Kaan gel beraber dolaşak.
Abi gel koyun öldürüyor.
Kaan beraber dolaşak.
Ha. Ben senin yanında doyuyorum.
Kaan. Beraber dolaşalım gel.
Ha.
Şimdi.
Ben senin yanındayım.
Şimdi ben bir tane baltayla kazma yapacağım. Oradan da madene ineceğim. Gel Kaan madene.
Ben şöyle.
Gel gel maden arayak, gel gel.
Bakıyorum. Benim baltamla kasmam yok.
Maden arayak. Bir şey olmaz gel.
Ay.
Lan!
Ne oldu?
Gel Kaan.
Ne oldu?
Setime bir şeyler çıktı. Aha şunu al, birini sen al. Kırdım aha. Arkadaşlar demir set ve demir kılıç çıktı.
Aa, Yapayım.
Ve
Sandığa bakalım. Ben yapayım mı?
evet arkadaşlar.
Yok, ben yapmayı biliyorum.
Arkadaşlar bu ne? Herobrine'in çağırma totemi olabilir arkadaşlar. Step 1, Step 2, 3 göstermiştim ve Herobrine lanet aktivatörü var arkadaşlar. Güzel bir like sayısı bekliyoruz. Şimdi ne yaptığımı hatırladım. Herhalde böyle bir şey yapıyorduk. Evet arkadaşlar, inşallah doğru hatırlıyorumdur. Şu an çıktı ekrana ama ben pek hatırlamıyorum. Yanlış yaptım büyük ihtimal. Ters oldu. Şimdi arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Gerçekten 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. Evet. Ortaya bunu. Buraya seni şöyle bırak. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar.
Yangın çıktı. Oğlum! Orada yaprağı yok. Ama yaprağı yok burada.
Hangi? Ne oluyor lan? Arkadaşlar iki kişi varız biz şu an. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar korkmaya başladı.
Orada iki kişi varız gördüğünüz gibi. Başka biri de yok. Kaan da burada.
Ama
Oha arkaya bak.
ya. Ah.
Arkadaşlar. Şurada ışıklar tükenmeye başladı arkadaşlar. Neler oluyor anlamıyorum. Orman yangınları bayağı büyüyor. Boşanmak istiyorum ben arkadaşlar. Bir de madenlerde 2x 2x şeyler çıkıyor. Bakalım burada da çıkacak mı? Yani görebilecek miyiz? Şimdi. Ay ara şimdi bir tane fotoğraf koyayım. Şuraya gördüğünüz fotoğraftaki gibi hayvanlar Herobrine'e dönüşüyor. Acaba biz de görebilecek miyiz o şeyler? Evet arkadaşlar, burada bir tane restoran gördük.
Evet. Bu bir ay.
Evet.
Ne geliyor ya?
Arkamızda da ışıklar çıkıyor. Herobrine hep bizim peşimizde orada arkadaşlar. Fakat Herobrine'i görmüyoruz. Sakın yok.
Koyun.
Koyun Herobrine mısın koyun? Koyun Herobrine mısın?
Koyunu bir sen söyle.
Öldürelim, yemek yok.
Domuz.
Arkadaşlar
Domuz değil, domuz değil.
Herobrine ortada yok fakat aha!
Ne oldu?
Yıldırım çarpan yerin ortası gitmiş.
Aa,
Herobrine totemi de yok oldu. Acaba Herobrine'i görebilecek miyiz? Bir de o var arkadaşlar.
madende duymuyor.
Evet bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şu an değişik şeyler var.
Gidelim.
Burada ezan okunuyor. Herobrine. Evet! Herobrine işi! Tünel oluşmuş 2x derinde.
Evet.
Şimdi ben çok merak ettim. Burayı takip edersem nereye çıkacağız?
Koş.
Çok da koşmak istemiyorum arkadaşlar. Acıkmak da istemiyorum. Yemek de yok.
Ben de var da yemek bir tane var.
Bende bir tane var. O doyurmaz ama.
Evet.
Şimdi de Herobrine buralarda yok. Şimdi Herobrine nasıl bulacağız? Birazcık koşturmak istiyorum. Gözümüzün önünde yapraklar gidiyor arkadaşlar. Ne oluyor, ne oluyor? <gasps> Yanmaya başladı buralar.
Ha? Ne oluyor?
Bazen sönüyorlar. Çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar.
Yavaş yaşa.
Orman yangını oluyor. Evet, ışıklar da burada. Peki biz Herobrine'i nasıl göreceğiz? Ne oldu lan? Bloklar çok bug'lı.
Abi ben çıkamıyorum.
Umarım Herobrine görene kadar bu videoyu devam ettireceğim. Zaten çok kısa video.
Hatta havaya bir şey yapmışım ya.
Şimdi bizim Herobrine çağırmamız için bir şey yapmamız lazım. Orada ezan okundu dedim. Ezan okundu. Ezan bitene kadar ben videoyu durduruyorum. Ezan bitince videoyu devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz orada oyuna. Ezan okuması bitti. <clears throat> Yine az önceki gibi göstermek istiyorum kanalda sadece bizim olduğumuzu. Ne? Daha iyi olmuş arkadaşlar. Herobrine! İki tane arkadaşlar.
Arkadaşlar burada aşırı fazla Herobrine olduğu için durdurmak istedim. Gördüğünüz gibi 5'ten fazla var. Neyse devam ettirin. Yo, bir sürü Herobrine.
Oyunu donduydu.
Bende de çok kasıyor, bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Oyunu donduydu.
Tamam, gittiler. Sabah oluyor, gece oluyor, sabah oluyor.
Neredesin sen?
Burada arkandayım. Buradayım kan. Çok kasıyor oyun, neler oluyor? Tam az önce burada Herobrine'ler vardı arkadaşlar.
Evet. Benim oyunu donduydu ya.
Şu an çok feci bir şeyler oluyor. Tam şuradaydı. Tam şuradaydı. Gösteriyorum size arkadaşlar. Şu an ekranda koydum. Tam buradaydı. Tam buradaydı. Arkadaşlar. Oha. F yazıyor lan.
F nerede ya?
F ne alaka? İki tane.
Arkanda
Görüyorum. Çok feci pink var.
Oh,
Çok gidiyor.
Evi
Aa! Ne oluyor? Burada var. Ben daha fazla dayanamayacağım arkadaşlar, çıkıyorum.